Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ilk facecam'li videomu çekmeye başlıyorum arkadaşlar. Ve evet, facecam'imi açtım. Yüzümü şu anda burada gösteriyorum. Şunu biraz küçült. Tamam. Şunu nereye koyalım? Şuraya koyalım. Arkadaşlar ya da nerede? Şurada olsun, tamam. Arkadaşlar e, bu videomda ilk bir YouTube kanalına gireceğiz. Arkadaşlar korku videoları izleyeceğiz. Hemen ben kapıyı kapatayım, bekleyin. Evet arkadaşlar, kapıyı kapattım. E, kapıyı kapatırken başka bir yer gözükmüş olabilir. Orayı sansürleyeceğim. E, şimdi arkadaşlar hemen YouTube'umuza giriyoruz arkadaşlar. Ben de kendim çok heyecanlıyım. Bu sefer bir tane bu ne ya? Değişik şeyler var. Neyse biz buraları geçelim. Şimdi arkadaşlar buralara yazıyoruz ki arkadaşlar hazır mısınız? Korku videoları yazdım ve arkadaşlar aman tanrım. Oo, burada bayağı şey var. Videoları iki bin yirmi bir. Evet. Şuraya bakın. Sizsiniz. Artı on sekiz var. Çok aniden çıkan korku videoları serimize başlıyoruz. Lan aniden bir şey çıkacak diyor lan. Bir saniye. Şş. Arkadaşlar ekranı kapattım. Ne çıktı lan? Ekranı kapadım, bakmıyorum. Ben direkt gözümü kapadım, yok. Bir şey mi koşuyor lan? Arkadaşlar bir sesi kısayım ya. Yok. Yok. Abi o neydi? Ah, ellerim titredi. Çık. Çık buradan. Ah, kapa kapa kapa, her şeyi kapa. Rüyama girer. <laughs> Arkadaşlar. <sighs> Arkadaşlar korktuysanız korktum yazın. Korkmadıysanız da başınız sağ olsun, neyse. Aa, arkadaşlar benim yüreğim iniyordu. Niye açtım hiç bilmiyorum. Şöyle şeyler var. Durun bir bakalım. Her şeye sırasıyla bakacağız öncelikle.
I guess I have to do stuff.
Aha bak bak durduracağız. Olmadı. Yine olmadı. Dur dur. Olmadı ya.
So
Dur. Arkadaşlar olmuyor. Neyse başka şeylere bak. Arkadaşlar şu anda bu benim klasik YouTube. Klasik. Games Türk. Games Türk. Lank. Mank. Değişik. Vay klavyeye bak arkadaşlar. Kanalımı da göstereyim bari size ya. Hiç kanalsız şey mi olur? Al, arkadaşlar. Görüyorsunuz hala e- ellerim titriyor kendi. Allah çarpsın şu an kendimi yapmıyorum. Arkadaşlar ne olur. Ne olur şu videolarıma bir bakın. Bir şey yapın. Bak sizin için Samsung Galaxy yazı tipi indirmeyi bile gösterdim. Nenemin telefonundan. Arkadaşlar gerçekten de kolaymış. Ee, ama hala Samsung için nasıl yapılacak onu bulamadım. Galaxy Store'dan açmayı falan. Arkadaşlar bu arada yeni intromu beğendiniz mi? Bakın. sekiz görüntülenme olmuş ve ellerim hala titriyor bu arada. Arkadaşlar çok korktum. Vallahi inanılmaz korktum. Bir daha mı baksak lan? Oo, bakak mı? Anam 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 korkuyorum ya. Ana videolar. Kanalıma abone olun bu arada. Ha. Like atmayı unutmayın. Ve bu arada arkadaşlar kanalıma geliyorum. Bakın bu benim kanalım. Ellerim hala titriyor söyleyeyim. Ee, kanallar diyor. Bir dakika lan. İşimiz jimnastik nerede? Dur. Arkaya ellerim ikide bir titriyor. İşimiz jimnastik. İşimiz jimnastik. Bu değil. Nerede ya? Hatta bir tane emoji mi vardı? Neydi lan? Şimdi arkadaşlar hala ellerim titriyor. Dur şuraya yazayım. Jim. Şu ha. Ara. Ya çıkmadı. Neyse. Ee, çıkalım buralardan. Arkadaşlar çok korktum ya. Uuu ellerim titriyor.
Bir daha mı bak? Arkadaşlar ama bu sefer ben bakmayacağım yani. Ben bakmayacağım, siz bakın. Korku videoları iki bin yirmi bir. Abi şu surata baksana. Rüyanıza girer, rüyanıza, öyle söyleyeyim. Abi gece. Oo, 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 baba. Ama bunlar şey. Baksanıza. Bu ne lan? Kapa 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 bunları. Hiç bakma. Rüyanıza girer. Rüyanıza girer, ben açık açık söylüyorum. Kapa şunu, sil ya. İzleme geçmişinden kaldır. Ben de eğlenceli videolar izliyorum. Yani bende yamuk yok kardeş. Söyleyeyim. Hala ellerim titriyor arkadaşlar. Arkadaşlar serinin devamı için like atın arkadaşlar. Arkadaşlar çok korktum. Yemin ediyorum çok korktum. Ee, arkadaşlar ellerim böyle çok kötü titriyor. Abi ikincisini istiyorsanız, vallahi ben çok korktum. İkincisini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.